Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size yine güzel ve kolay bir modelle geldim. Bu modelim sinek kanat, pırpırlı sinek kanadı yapacağım. Yeşilimizi bu şekilde yapacağız. Aralarına da ufak motifler yapacağım ben. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ben bu yazmamı model çıkarmak için yaptım. Çünkü biraz kaliteli değil. Önce bir pırpır yaparak başladım. Pırpırımın üzerine tekrar bir pırpır daha yapıyorum. Ve bunu böyle kademeli bir şekilde 5 tane olana kadar devam edeceğim. Bakın bu şekilde 4 tane yaptım. Şimdi tekrar aşağı zürafanın içine düğüm attım ve yukarı çıkıyorum. Tepeye tekrar bir pırpır yapıyorum. Ve 5'e tamamladım. Birinci bölümümüz bitmiş oldu ve aşağı iniyorum tekrar. Ve bu araya iki tane zürafayı boş bırakıyorum. Üçüncü zürafamdan ikinciye başlıyorum. Birinci pırpırımı yaptım. Tekrar aşağıya zürafanın içine indim. Ve yukarı çıktım tekrar. Bir düğüm attım. Ve bir küçük pırpır yaptım buraya. Ve tekrar aşağı zürafanın içine geliyorum. Bu şekilde devam ediyor yeşilimiz. İpim az kaldığı için düğüm attım iğnemin ucuna. İpim iğnemden çıkmasın diye.
Tekrar buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Ve 5 tane pırpırımı tamamladım. Tekrar aşağıya indim ve bitirdim burada. Ve buraya küçük bir badem yaptım. İlk başa bir tane badem yaptım. Şimdi ikinciyi birlikte yapacağız. Sarı ipimi aldım. Burada bıraktığımız iki zürafanın ikinci olana düğüm attım. Ve bir küçük kafes oluşturuyorum buraya. Birinci zürafanın içine tekrar düğüm attım ve küçük bir kafes oluşturdum. Ve bu kafesimin içine 4 tane pırpır yapacağım. Küçük. Yani çok büyük değil. 4 tane. 3 yaptım ve dördüncüyü yapıyorum. Evet, 4 pırpırımı tamamladım. Şimdi son pırpırımın içine çıkıyorum tekrar. Düğüm atıyorum. Ve sırasıyla pırpırların üzerine zürafa yapıyorum. Zürafa yaparak diğer başa geldim. Ve tekrar geri döndüm. Aynı şekilde zürafa ile ilerliyorum. Tek zürafa kalana kadar devam ediyorum bu şekilde. Evet, son iki zürafamız kaldı. Evet, tepeye ulaştık. Son zürafaya kadar çıktım. Ve buraya 3 tane küçük pırpır yapacağım tepesine.
Evet, tamamladım ben bu şekilde. Modelimiz çok tatlı oldu. Yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum.